Müdürlüğünü yapıyordu. Yusuf abi vardı.
Evet.
Ee, o tarihten itibaren e, bu hizmet kervanında elhamdülillah Allah bizlere de nasip etti.
Ne güzel.
Güzel insanlarla, vakıf insanlarıyla, Hoşgör ailesiyle iki bin yedi yılında ben tanıştım. E, tabii ilk başta resmi görev olarak gittik. Elhamdülillah bugün e, eğitim komisyonunda yer alıyoruz. Basın yayın yönetmenliğini, sorumluluğunu aldık. Sosyal medya hesaplarını yönetiyoruz. Yani e, Rabbim nasip edince vakfın her kademesinde e, çalışma imkanı bulduk. Ahmet Zilan amcamız vefatından kısa bir süre önce bizi vakıf yönetimine layık gördüler. E, o tarihten itibaren de e, vakıf yöneticisi olarak görev yapıyorum.
Eyvallah. Allah sizlerden razı olsun. Ne güzel.
Allah sizden de razı olsun inşallah.
Ne güzel. Eyvallah.
Ben aslında üniversite personeliyim.
Eyvallah.
Buradaki sazende ve e, sanatçı hocamla beraber tevafuk işte Rabbim e, iyi niyetli olunca, kalbiniz temiz olunca e, sahneye bile Allah sizi aynı kurumda çalışan, beraber yürüdüğümüz insanlarla bir araya getiriyor.
Evet. Bugüne denk getirdi değil mi? <laughs> Eyvallah. Eyvallah. Elhamdülillah. Niyet güzel olursa akıbet de güzel oluyor.
E, vakıf, elhamdülillah.
İşler de güzel oluyor.
Allah razı olsun.
Ne güzel.
Ee, bir taraftan üniversitede görev yapıyoruz. Bir tarafta Kent Konseyi Eğitim Çalışma Grubu'ndayım.
Evet.
Orada genel sekreterliğini yapıyoruz. Bu arada beni yalnız bırakmayan üniversite öğrencileri var. Onlara da teşekkür ediyorum.
Buradan selam olsun.
Sağ olsunlar, abilerini yalnız bırakmadılar. Ee, ayaklarına sağlık. Ee, iki bin yediden iki bin yirmi iki hocam on beş yıl oldu elhamdülillah. Yusuf Kiraz hocamla her konuyu istişare ediyoruz. Sağ olsun bizlere soruyorlar. Sosyal medya hesapları olsun, bülten çalışmalarımız var. Ee, onun dışında eğitim komisyonunda yaygın eğitimle ilgili çalışmalarımız var. Nasip oldu, e, İl Müftülüğümüzün bazı camilerine SODES projeleri yazdık. Gençlik Spor Bakanlığı'ndan e, Yeditepe Kur'an kursumuzun giriş katında bir gençlik merkezi nasip oldu.
Eyvallah.
İmam Hatip Müdürü arkadaşlarla beraber birçok projede yer aldık. Yani başlayınca hocam besmeleyi çekince, niyeti de koyunca, vakıf insanı olma niyetinde olursa elhamdülillah öyle gidiyor.
Rabbim de yürü kulum diyor. Ne güzel ya.
Yani çok şükür ki hafızlara hizmet etmek, Allah'ın Kur'an'ına hizmet etmek.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah. İstanbul'da vakfımız var. Oralardan istişare ediyoruz. Zaman zaman gidip fikirler alıyoruz. Aslında Yusuf abiyle zaman zaman konuşurken şey diyorum. Sanki biz iç dünyamıza yönelik çalışıyoruz. Yani düşünsenize mehter takımından tiyatroya, Efendim bültenden, yani aslında benim görevim siber güvenlik, girişimciyim ben. E, ama Yusuf abiyle yapa yapa öğreniyoruz, hem öğreniyoruz hem yapıyoruz.
Evet.
Allah kabul etsin yaptığımız hizmeti.
Amin. Allah sizlerden razı olsun. Ne güzel.
Elhamdülillah. Eşim de Diyanet personeli olunca iki taraftan da bu işe daha fazla sarıyor.
He, biz kaleyi içeriden fethetmişiz Mehmet abi.
Yani biraz öyle.
Tamam.
Onlara da selam olsun.
Eyvallah.
Ben Diyaneti e, üniversiteyle kıyaslayabiliyorum. Milli eğitimle kıyaslayabiliyorum. Diyanet İşleri Başkanlığımız gerçekten güzel işler yapıyor. Camilerde imam hatipleriyle, müezzin kayyumlarıyla, e, Kur'an kursundaki Kur'an kursu hocalarıyla, e, hatta Diyanet'in, inanır mısın hocam, teknoloji tarafını bile takip ediyorum. Gerçekten yani web sitesinden e, kullandıkları mail sunucuya kadar Diyanet'i komple takip ediyorum ve başarılı buluyorum.
Eyvallah.
Allah e, gayretlerini daim etsin.
Amin inşallah.
Güzel bir kurum Diyanetimiz. Orada hizmet etmeyi de Allah bize de nasip etsin. Hem üniversiteye hem Diyanet'e hizmet etme şansı tanıdı.
Ne güzel. Elhamdülillah.
Bu arada bana söz vermezsiniz belki ama Hoşgör, Hoşgör bültenleri on sayısını tamamladık.
Eyvallah. Yo veririz. <laughs> Estağfurullah.
Ahmet Zindan amcanın sağlığında.
Evet.
Ee, özellikle bunu söylesem bence bu program benim için başarılı olacak. Çünkü şöyle Ahmet amca diyor ki Hoşgör bülteni diyor, geleceğe mektup diyor.
Geleceğe mektup.
Evet, her konu e, şeyini bir konusunu belirledik her sayıya.
Evet.
E, dokuzuncu sayıda Kur'an-ı Kerim rehberliğinde vakıf hizmetleri. Burada e, Şahin Bey Belediye Başkanı Mehmet Tahmazoğlu Başkanım abimizin röportajı var.
Beyin de röportajı var değil mi? Ne güzel.
Onu anlatarak bitirmek istiyorum. Belki lafı biraz uzattım ama.
Estağfurullah.
Şimdi başkanımıza gittik. Bir gün önceden e, sorular hazırladık. Hani ters köşe olmayalım diye. Sonuçta e, hoşgörü temsilen gidiyoruz. Biz başkanımıza Hoşgör Kur'an kursu ile ilgili bahsediyoruz. Fark ettik ki o bizden daha çok Hoşgör Kur'an kursunu tanıyor.
Eyvallah.
Yani Kur'an kursunun ilk temeli Hoşgör Mahallesi'nde atıldığından dolayı e, hani ne alırız diye gittik. Bizden daha çok Hoşgör Kur'an kursunu tanıyan bir belediye başkanı. Daha da bir şey dememe gerek kaldı mı?
Ne güzel.
Yani gerçekten Gaziantep'li hemşerilerimiz Hoşgör Kur'an kursunu tanıyor.
Allah razı olsun. Bu Antep için, Gaziantep için büyük bir kazanımdır hocam yani. Değil mi?
Yani kimle röportaj ettiysem bültenle ilgili diyor ki yazın Kur'an kursuna gelmiştim.
Evet.
Ramazan'da e, Hoşgör'de iftarımı açmıştım. Yani herkesin Hoşgör'le ilgili bir hatırası var.
Elhamdülillah.
Herkesin ama. Sanayicisinin de öyle, doktorunun da öyle, avukatının da. Ahmet amca Hoşgör derken şöyle yapardı. Yusuf abi ben fazla konuştum galiba.
Ahmet amca hoşgör külliyesi derken hoş gör. Yani biz her şeyi hoş görmeliyiz. Tevazu, samimiyet, ihlasla bu hizmet kervanını, bu eğitim kervanını Gaziantep'te sürdürmeliyiz diyorum. Neden biliyor musun hocam?
Evet.
Ramazan ayı geldiğinde hatimle teravih namazı kılmak için Kilis'ten, Elbistan'dan bu memlekete hafız geliyordu. Ben röportajlarda kime sorsam aynı şeyi söylüyorlar. Sene yetmişleri seksenleri bir düşün hocam.
Evet.
Gaziantep'te teravih, yani hatimle teravih kıldıracak hafızı dışarıdan getiriyorsun. Şimdi ben duyuyorum e, bu Ramazan yüz kırk yedi camide Hoşgör Kur'an kursu öğrencilerin hatim okuduğunu.
Mukabele okuyorlar hocam. Aynı zamanda hemen karşımızdaki Şeyh Fethullah Camii'nde iki hafızımız hatimle teravih namazı kıldırıyor.
Maşallah. Elhamdülillah. iki bin yedide tanıştım bu hizmet kervanıyla. O zaman da Facebook'a, işte Twitter'a veya dergilere bir şeyler topluyordum.
Evet.
Ama bugün e, çok farklı bir yere geldi hocam. Elhamdülillah. Türkiye'nin bence, iddialı konuşayım bilmiyorum da, her ilinde Gazi, e, Hoşgör Fatih Kur'an Kursu mezunları kesinlikle vardır. Ya imamdır, ya müezzin kayyımdır, ya vaizdir, ya müftüdür. Ben kesinlikle böyle görüyorum. Yani on beş yılda e, çok farklı bir yere geldi. Allah hizmet eden herkese
Elhamdülillah. Bunun altında da e, samimiyet yatıyor, ihlas yatıyor, hoş gör yatıyor.
elhamdülillah. Hoşgör yatıyor.
Eyvallah.
Allah razı olsun.
Şimdi Grup Şahin Bey'i